Ford Courier araçlarda kontağı açtık arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Şurada bakım ışığı var. Sarı bir lamba görüyor musunuz? Bakım ışığı. Şimdi yağ bakım kilometresi geldiği zaman o yanıyor arkadaşlar. Onu söndürmek için kontağı kapatıyoruz. Ayağımı gaza tam basıyorum. Frene de tam basıyorum. Gaza ve frene tam bastım. İkisine de tam bastım. Kontağı açtım. Bekliyorum. Bu arada beklerken Ford Courier araçlarında alttan soru soran çok. Bu arabalara bir şey yaptığın zaman illa bir video çek, illa bir video çek diye yapan arkadaşlarımız var. Araç sahipleri. Bekliyoruz. Ayağımız tam gazda. Frene tam bastık. Bekliyoruz. Bırakıyoruz. Debriyajımıza basıp aracımızı boşta çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi bakım ışığı tamamen söndü. Yalnız arabada airbag arızası var. Bakım işaretimiz söndü. Torpidosu çok uzun ya. Çok ileride bu abi. İçeriği de daraltmış ya. Benim gibi iri yarı adamın dizleri değiyor ya. Bunu bu kadar ileri değil de az daha geri yapsalar, içini geniş tutsalar. Aman. Polen filtresinin yeri hemen orası arkadaşlar. Polen filtresinin eskisi, yenisi. Ford Courier aracımızın fren balataları değiş, değişecek. Evet. Yağ filtresi hemen burada.
Hava filtresinin eskisi, hava filtresinin yenisi. Yağ filtresini getir Mustafa, nerede?
Sermez problem yok.
Aracın antifrizi düzenli, antifriz kullanmış. Pırıl pırıl tertemiz. Bunu. Akümüz biraz zor yerde. Devamlı arkadaşlar yağ filtresi için şu hava filtresinin kazanını sökmek zorunda kalıyoruz. Yoksa yağ filtresi çıkmıyor. Bu araçta yağ bakımı yapılırken her altmış bin kilometrede şu mazot filtresini değiştiriyoruz. Tamam. Üzerinden çıkana göre bir bakayım abi. Dur. Ondan sonra polen filtresi, yağ filtresi, hava filtresi ve beş litre beş otuz partiküllü yağ koyuluyor bu araca. Ford Courier aracımıza. Ee, yağ bakımı bu aracın hava filtresi, yağ filtresi, e, polen filtresi, motor yağı e, arkadaşlar yaklaşık sekiz yüz lira bir e, ücreti var. Yağ değişim ücreti. Mazot filtresi işin içine girerse tam bir lira tutuyor, bin lira. iki yüz yirmi yedi binde kilometresi.